Sayın Başkanımız Faruk Özlü'nün talimatı doğrultusunda yapmış olduğumuz ilk etapta 10 adet tuvaletimizi Kahramanmaraş Elbistan'a gönderdik. Şu an itibariyle arkamızda görmüş olduğumuz sırada da 8 tane tuvaletimiz, bir tane bebek bakım odası ihtiyaçlar doğrultusunda 40 tane de soba, dış mekan sobası gönderilmekte. Çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Talepler doğrultusunda istenilen bölgelere sevkiyatlarımız yapılacak. Depremler hepimizin başına gelen doğal afetlerdir ama bunun sonrasında salgın hastalıkları önlemek adına hijyenin çok önemi var. Tuvaletler ve duşlar. Bunun doğrultusunda Gaziantep bölgemize gidecek olan 6 tane duşumuz var ve diğer işte afetzede bölgeleri hazırlıyoruz ve devam ediyor. Bunlar için çalışmalarımız sağlık için devam ediyor.